Beefull'dan önce e, müşterilerimiz yanında şarj aleti getirmek zorunda kalıyordu. Bazen bizden talep ediyordu, şarj aletiniz var mı? Veya bara getiriyordu, D J kabinine götürüyordu, bunu şarj edin diyordu. Bu sırada hani prizlerde yer oluyor, olmuyor, sıkıntı yaşıyorduk. Telefonlar kaybolma olasılığı olabiliyordu. Böyle durumlardan dolayı hani biz de telefonları pek alma taraftarı olmuyorduk. Müşteriler bu konuda rahatsız oluyordu. Ama beefull geldi, bu konuda e, artık bizim o sorumluluğumuz ortadan kalktı. Müşteri geliyor, beefull e, powerbank'ini alıyor. Masasına oturuyor, telefonun yanında hem bir yandan şarj ediyor hem bir yandan kullanıyor. Yani çalınma olayı ortadan kalkmış oldu. O kadar rahatladık ki. Veya karışma olayı veya müşteri ikide bir bara gelip bardan telefonuma bakabilir miyim demesinden kurtulmuş olduk. Bu bizi bayağı bir e, rahatlatmış oldu. Beefull'u e, diğer işletmelere de tavsiye ediyorum özellikle. Hani biz gerçekten çok memnun kaldık. Şu anda müşterilerimiz bu konuda hani gerek yurt dışı gerek de Türkiye içerisinde vatandaşlarımız geliyor. Beefull'u geliyor, buradan kiralamasını alıyor, masasına geçiyor. Hem telefonun yanında hem bir yandan şarj ediyor. Çok rahat bir şekilde kullanıyor. Ben yüzde yüz tavsiye ediyorum.